Sabit uçta yansıma. Yay üzerinde oluşturulan atmalar bir engele çarpıp yansımasına ya da yayılma ortamının sonuna varıp geri dönmesine yansıma denir. ATMA sabit uçtan ters dönerek yansır. Baş yukarı gelen atma sabit uçta baş aşağı atma olarak geri döner. Atma baş aşağı geliyor ise sabit uçtan baş yukarı atma olarak geri döner. Atmanın engele çarpan ilk noktası önce yansır. İnce yaydan kalın yaya gelen atma. İnce yayda oluşan atma, kalın yayda atma oluşturması, kalın yay, ince yaydan gelen atmaya sabit uç gibi davranır. Bu nedenle gelen atma hangi yaydan gelirse gelsin, iletilen atma daima gelen atma gibidir. Baş aşağı atma gelmiş ise iletilen de baş aşağıdır. Burada gelen baş yukarı olduğu için iletilen de baş yukarı olacaktır. İletilen atma baş yukarı olacak. Gelen atma ters dönerek yansır. Burada sabit uç gibi davranacak ve gelen atma ters dönerek yansıyacak. Yansıyan atma bu şekilde ters döner. Atmalar aynı kuvvetle gerildiği için hızların kıyaslanması kalınlıklarına göre gerçekleştirilir. İnce yaydaki hız kalın yaydaki hıza göre daha büyüktür. Bu nedenle gelen atmanın hızı yansıyan atmanın hızına eşittir, aynı yay oldukları için. İletilen atmanın hızı kalın yay olduğu için bunlara göre küçüktür. Hız ve genişlik arasında ilişki aynıdır. Hız değeri ne ise genişlik değeri de aynı olur. Yani gelen atmanın genişliği yansıyan atmanın genişliğine eşittir. İletilen atmanın genişliği bunlardan küçüktür. Gelen atmanın genliği iletilen ve yansıyan atmanın genliklerinden büyüktür. Gelen atmanın genliği yansıyan atmanın genliğinden büyüktür. Gelen atmanın genliği iletilen atmanın genliğinden de büyüktür. Yansıyan ile iletilen arasındaki ilişki bilinemez. Üç ihtimal vardır. Eşit olabilir, biri diğerinden de büyük olabilir.